Aile dizilimi terapisi, ayrışmış olan aileyi bir araya getirmek için yaptığımız terapi modelidir. Kişiler ailedeki bireylere iyi ya da kötü diye anlam yükledikleri zaman o kişilerle olan bağlarını zayıflatmış olurlar. Ve bu bağların tekrar güçlenmesi için bu terapiye ihtiyaç duyuyoruz. Danışanın kırıldığı, üzüldüğü, ilişkisinin yıprandığı, yakındığı kişiye tekrar bağının oluşması sonucu ortaya çıkan iyileşme sürecidir aslında. Aile bireylerini benden ne kadar farklı olurlarsa olsunlar oldukları halleriyle kabul ediyorum şeklindeki bir kabul ediş sürecidir. Kesinlikle affetme değildir. Bunu sizden hiç kimse isteyemez. Terapistiniz de bunu sizden isteyemez. Danışan aile sisteminde o kişiye, bu travmasına ya da bu kaybettiği bağına yer açtığında aslında sorun kendiliğinden çözülür ve o aradaki bağ yeniden onarılmış olur. Aile sistemi terapisi bu anlamda sistemde o kaybettiğimiz enerjiye, gücüye, kişiye karşı ne zaman hayatımızda ve yüreğimizde yer açarsak o zaman onun onarıldığı hissini bize verir ve daha güçlü hale geliriz. Çözüm çoğu zaman kendiliğinden ortaya çıkmaz. Bu terapide konuşulduğunda, bu konu açıldığında, bu acı paylaşıldığında o zaman çözüm kişiye güç olarak gelir. Ve o güç tekrar danışanın ailesiyle olan bağını da güçlendirir. Aslında hepimiz aile içinde büyüyoruz ve bir bütün olmak için bir aradayız. Ama yaşadığımız bu yaşamsal sorunlar aramızdaki bu bağları zayıflatır. Aile dizimi terapisi bu anlamda en iyi ilaçtır. Travma bu anlamda baktığımızda başımıza gelenler değil, başımıza gelenlerin bizde yarattığı duygu hissidir ve bu duygu hissi bu şekilde aile dizilimiyle halledildiğinde, çözüldüğünde, onarıldığında mutlu bir şekilde hayatımızı sürdürmeye devam ederiz.